Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Müslüman dediğimiz zaman aklımıza ne gelir? Alçak gönüllü, mütevazi, güzel konuşan, güzel huylu, insanların örnek alacağı, parmakla göstereceği bir kimse olarak ne yaparız? Tezahür ederiz. Müslümanın zaten olması gereken kisvesi budur. Ancak eğer Müslümanın dinine, namusuna, toprağına el uzatılacak olursa o zaman Müslüman bir aslan kesilir ve aslan gibi hareket ederek bu durumlarda toprağını, vatanını, namusunu, iffetini, dinini korumak için ne gerekiyorsa onu yapar. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında baktığımız zaman bunu net bir şekilde görüyoruz. Anlattığımız konuda geldiğimiz noktada ne demiştik? Müşrikler Medine'ye el uzatır hale, onların meralarından hayvanları çalarak taziz edecek noktaya geldiklerini ve onları takip etmek için gönderilen Abdullah bin Cahş seriyesinde kan dökülmesi, Amr Hadrami'nin öldürülmesi sebebiyle savaşın zaten an meselesi olduğunu söylemiştik. İşte bu savaşın ihtiyaçlarını karşılamak için Mekke bir kervan çıkarma kararı aldı. Bu kervana Müslümanların Mekke'de bıraktığı mallarının da dahil edildi ve Mekke'deki herkesin, imkanları olan herkesin kervana bir şeyler koyduğu bir kervandan bahsediyoruz. Büyük bir kervan. Bu kervanın başında Ebu Sufyan var, yardımcısı Amr As var ve kırk kadar da muhafızla Mekke'den Şam'a doğru yola çıkıyorlar. Bu bilgi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Allah Resulü ashabla istişare yapıyor ve bu istişare sonucunda kervanı durdurmak ve alıkoyma niyetiyle yola çıkmaya karar veriyorlar. Yola çıkmaya karar verdiklerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amacı savaş etmek değildi. Amacı kervanı alıkoymak ve Mekkeli müşriklerin savaşı ortaya dökecek teçhizatı, imkanları elde etmesini önlemekti. İlk etapta Allah Resulü yola çıkmadan önce Talha, Ubeydullah ve Sa'd bin Zeyd'i görevlendirdi. Kervanın durumu nedir öğrenin diye. Onlar Hadrama'ya, Havra'ya vardıkları zaman kervanın artık Şam'dan dönmeye başladığının haberini aldılar. Yani Mekke'den çıktı, Şam'a ulaştı, Şam'dan da alacaklarını alıp geri dönerken Müslümanlar yola çıktılar. Yani o anda onlara haber ulaştı ve bu kervanı takip etmek üzere gönderilen kimseler yolda iki kişiyi yakaladılar. Bu iki kişi nedir? Bunlar iki müşrik gençtiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu iki gençten ker, e, ne bilgi almaya çalıştı. Ve o bilgiler dahilinde harekete geçtiler. Ve bu hususta baktığımız zaman Ebu Sufyan'ın hareketlerini nasıl Allah Resulü takip ettiriyorsa Ebu Sufyan da önden ekip göndererek takip ediyor ve Müslümanların hareketlerini takip ediyor. Medine'ye yaklaştığı zaman Müslümanlar onun Medine'ye yaklaştığını haber aldıkları gibi Ebu Sufyan da onların kendileri üzerine bir ordu çıkardığını haberini alınca bu sefer Mekke'ye haber gönderiyor. Damdam bin Gıfari'yi Mekke'ye göndererek onunla Mekkelileri çığırtkanlıkla yaparak savaşa sürüklüyor. Diyor ki ey ahali, ey Mekkeliler, ey Kureyşliler, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı sizin kervanınızı basmak üzere, sizin kervanınızı bastı, koşun, yetişin, yardıma gelin dediği zaman Ebu Cehil hemen Kabe'ye gidiyor ve insanlara hitap ederek ey Mekke ahalisi, artık zaman kervanımızı kurtarma zamanı, zaman öcümüzü alma zamanı, herkes yola çıkmak için hazırlansın diye ne yapıyorlar? Çığırtkanlık yapıyorlar. Bu çığırtkanlığı yaparken Mekke'nin önde gelenlerinden bazıları savaşa gitmek istemiyorlar. Bunlardan birisi de kim? Ümeyye bin Halef. Ümeyye bin Halef ağır aksak hareket edince Ebu Cehil eline bir sürme alıyor ve getiriyor. Ey Ümeyye diyor. Madem savaşa gelmiyorsun, kadınlar gibi koku sürün, sürme sürün diyor. Diyerek onu aşağılamaya kalkınca Ümeyye bin Halef ve onun gibi düşünenler mecburen o orduya dahil olmak zorunda kalıyorlar. Gelebilenler kendileri geliyor. Gelme imkanı olmayan, hasta olan, rahatsız olanlar da yerine adam gönderiyor. Kim gibi? Ebu Leheb gibi. Ebu Leheb'in hakkında ayetler indikten kısa bir süre sonra Ebu Leheb rahatsızlanıyor, hastalanıyor. Allah Celle Celaluhu'nun gazabı onun üzerine geliyor. Ama buna rağmen akıllanmıyor ve yerine kendi gidemezse bile birini tutup parasını verip kendi adına savaşması için ne yapıyor? Orduya dahil ettiriyor. İşte bu hal üzere ordu Mekke'den yola çıkıyor. Mekke'den yola çıktığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den üç yüz on üç kişiyle yola çıkıyor. Bunlardan üçü atlı, yüzü yetmişi develi olmak üzere toplamda üç yüz on üç kişiyle Mekke'den Mekke'ye doğru, yani Bedir kuyularına doğru yola çıkıyor. Geriye namazları kıldırmak üzere Abdullah İbni Mektum sahabe efendimizi bırakıyor. Biliyorsunuz ama sahabe efendimizdir. Ve Medine'yi korumak üzere de Ebu Lübabe'yi görevlendiriyor. Çünkü geride Yahudiler var, geride müşrikler var. Allah Resulü'nün oradan çıkmasını fırsat bilerek ne yapabilir? İçeride bir saldırı yapılabilir diye geride de bir kuvvet bırakıyor Allah Resulü. Tedbir her zaman gereklidir. Müslüman her zaman tedbir alır, tevekkül sonra eder. İşte bu harekette Allah Resulü'nün tedbire amaçla yapılan bir harekettir. Allah Resulü böylelikle geride çıkabilecek bir sıkıntıyı önleme yoluna ne yapıyor? Gidiyor. Dedik ya, ilk etapta Müslümanlar savaş niyetiyle yola çıkmamışlardı. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zafiran bölgesine geldiği zaman öğreniyor ki Mekke'den bir güç çıkmış. Ve bu gücün ne kadar olduğunu da o demin bahsettiğimiz iki gençten öğreniyor. Onlara soruyor, bu ordu ne kadar büyüklükte? Ordunun ne kadar büyüklükte olduğunu bilmiyoruz. Peki ne kadar deve kesiyorlar dedikleri zaman dokuz veya on tane kesiyor deyince Allah Resulü üç aşağı beş yukarı bin kişilik bir kuvvetin geldiğini tahmin ediyor. Ya da yanılmıyor. Bin kişilik bir kuvvet Mekke'den Müslümanların üzerine doğru geliyor. Karşı tarafta üç yüz on üç tane Müslüman, onun üç katı bir müşrik ordusu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu öğrenince ashabıyla istişare etme gereği duyuyor. Müslümanın her durumda istişareye ihtiyacı vardır. Bugün birçoğumuzun unuttuğu bir husustur. Kişi yapacağı işte ailesiyle istişare etmeli, arkadaşlarıyla istişare etmeli. Çünkü istişarede rahmet vardır. Bu rahmetten feyizlenmek, bereketlenmek gerekir. Allah Resulü'nün her hususta kendisine ne yaptı? İstişare için ayırdığı bir ekibi vardı. Her halükarda onlarla istişare yapar. Bazen dar çerçeve içerisinde, bazen de geniş bir çerçeve içerisinde Müslümanların hepsiyle istişare ettiği siyer kaynaklarına net bir şekilde ifade edilir. Allah Celle Celaluhu da zaten onlarla müşaveret et diyor, onlarla istişare et diye açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de emrediyor. Allah Resulü istişare ettiği zaman Hazreti Ebubekir Efendimiz ile Ömer Efendimiz Allah Resulü'nün dilediği yönde bir yola gideceklerini ifade ediyorlar. Ensardan Miktat radıyallahu anh çıkıyor, diyor ki ya Resulallah diyor, biz sana tabiiz, sen ne dersen biz onu yapmaya hazırız. Biz İsrailoğullarının dediği gibi ey Musa sen ve Allah'ın gidin savaşın demeyeceğiz diyor. Biz senin önünde, arkanda, sağında, solunda seninle beraber harp yapacağız, seninle beraber mücadele edeceğiz diyor.
Bu çok güzel bir ifadedir. Biz Yahudiler gibi asla peygamberimizi satmayacağız ifadesidir. Evet, bu ifadeyi duyuyor Allah Resulü ama Ensardan Akabe biatlarına biat alırken kendisini korumalarını istedikleri zaman neyi hususunda onlardan biat almıştı? Medine içerisinde kendilerini korumasına dair biat almıştı. Yani bunun içerisine Medine'nin dışındaki bir yer yoktu. Söz konusu değildi. Onun için Ensar'ın bütünlüğünün neyini, düşüncesini almak istiyordu. Onlara sordu, siz ne dersiniz ey Ensar dediğinde Ensar adına Sa'd bin Muaz ayağa kalktı. Ya Resulallah, biz sana inandık ve Allah'tan getirdiğine iman ettik. Sen şu denize girecek olsan biz de seninle beraber girmekten çekinmeyiz. Sen ne dersen biz emrine amadeyiz. Sen yeter ki iste, biz ne gerekiyorsa bunu yapmaktan kaçınmayacağız diyor. Bu durum Allah Resulü'nü memnun ediyor. Çünkü Müslümanlar bir savaşa girecekleri zaman ilk ve en önemli hususu birlik ve beraberliğin oluşturulmasıdır. Her kafadan ayrı bir ses çıkarsa, herkes kendine göre bir ifade ortaya koyarsa, birlik ve bütünlük olmazsa gerek kılıçlarla ve silahlarla yapılan savaş olsun, gene, gerekse manevi alanda yapılan savaşlarda olsun, her zaman mağlup olunur. Bugün de bunun sıkıntısını net bir şekilde yaşıyoruz. Her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Herkes kendine göre bir şeyler ifade ediyor. Ortak ve birbirimizi bir araya getirecek hususlara gelemiyoruz. Birliktelik oluşturamadığımız için her hususta mağlubiyet yaşıyoruz. Ama Allah Resulü bunun olmaması için istişareye önem veriyor ve herkesin görüşünü almaktan çekinmiyor. Halbuki o bir peygamberdi. Hem de alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberdi. Kim ona itiraz edebilirdi? Ama o Allah Celle Celaluhu'nun emrini yerine getiriyordu. Allah da öyle emrediyor. Onlarla istişare et. Bir karar al. Karar aldıktan sonra kararın da arkasında dur diyor. Yani ara, kararın arkasında durmazsan, bir öyle bir böyle yaparsan da bu sefer yine ne olur? İkilik çıkar, yine fitneye sebebiyet verir. Bu Allah'ın emridir. Allah Resulü istişare yaptıktan sonra gelen istihbaratlarda onların bin kişi olduğunu da öğrendikten sonra yola koyuluyorlar ve yolda Ebu Süfyan'ın da Medine kuyularına yaklaşmakta olduğu haberi geliyor. Bundan dolayı ordu Medine'den yola çıktığında net bir yer yokken Medine kuyularına doğru yöneliyor. Aynı zamanda Ebu Süfyan da onların oraya doğru geldiğine dair istihbarat alıyor. Bu sefer kervanı Kızıldeniz tarafına döndürüyor ve aslında kervanı savaştan kurtarıyor.
Halbuki baktığımız zaman hem Müslümanlar hem Mekkeli müşrikler aslında kervanı korumak adına yola çıkmışlardı. Bunun için hazırlık yapmışlardı. Ama gelinen noktada kervan kendini kurtarıyor. Ama bu noktada gelinen son nokta artık savaşın da kaçınılmaz olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Müslümanlar Bedir'e gelince yumuşak bir zemine ordugahı kurmaya karar veriyor Allah Resulü. Hubab bin Münzir diyor ki, Hubab bin Münzir, ya Resulallah diyor, sen ordugahı buraya koyuyorsun, kuruyorsun, burası yumuşak bir zemin. Acaba sen bu emri verirken Allah'tan emir aldığın için mi böyle bir karar veriyorsun? Yoksa kendi görüşüne göre bir karar mı veriyorsun? Allah Resulü Allah'ın kararıdır dese hiç kimse itiraz etmeyecek. Çünkü Allah karar verdi mi kimse ona inkar edemez, kimse ona karşı bir görüş belirtemez. Ama Allah Resulü bu benim görüşümdür deyince ya Resulallah bu bulunduğumuz zemin tehlikeli bir zemin. Biz burada hareket etmekle zorlanırız ya Resulallah. Bedir'deki kuyuları kapatalım. En son kuyunun başına geçelim. Ordugahımızı da oraya kuralım. Oranın zemini daha sağlamdır. Böylelikle dört yüz kilometrelik bir mesafeden geliyor sonuçta müşrikler. Uzun bir yoldan gelen müşrikler susuz kalsınlar. Böylelikle biz psikolojik olarak onlara üstünlük sağlayalım. Allah Resulü ben peygamberim, senin dediğini kabul etmem demiyor. Bu görüşü kabul ediyor. Şurada şunu net bir şekilde görüyoruz. İslam'da kişilerin, her kişinin ifadesinin önemi vardır. Efendim çobanmış, çöpçüymüş, fark etmez. İslam bunu öngörmez. İslam hem takvasına bakar, kul olma bazında, hem de düşüncesine bakar, ifadesine bakar. Ve her ifade İslam'da değerlidir. Her düşünce İslam'da değerlidir. Yeter ki Kur'an'a ve sünnete ters düşmesin. Ve ben yukarıdayım aşağıdakini dinlemem diye bir şey de yok. Allah Resulü dinliyor. Bu tek örnekte değil, bunun başka örnekleri de var. Neyi görüyoruz? Peygamber de olsa istişarenin söz konusu olduğunu, karar mekanizmasında bütün Müslümanların olduğunun net bir ifadesidir. Nitekim Allah Resulü bu ifadenin üzerine ordugahı belirtilen yere kuruyor. Bakıyorlar ki Mekke'den gelen müşrik ordusu karşılarında. Karşılarında bir ordu var ki ne kadar? yüz kişi, yüz tane atlı, yedi yüz tane develi, gerisi de yaya, baştan sona zırhlı, yanlarında her türlü yiyecek var, kadınlar var, kendilerini savaşa hazırlaması için defler çalıyorlar, oyunlar oynanıyor. Maksat ne? Karşı tarafa psikolojik baskı yapmak. İşte böyle bir sonuçla karşı karşıya geldiklerinde bakıyoruz ki garip bir durum ortada. Bir tarafta Hazreti Ebubekir, diğer tarafta oğlu Abdurrahman.
Bir tarafta Hazreti Ali, diğer tarafta kardeşi Akil. Bir tarafta Utbe bin Rebi'a, bir tarafta Huzeyfe radıyallahu anh. Yani kardeşler bir karşı karşıya, baba oğul karşı karşıya, amca yeğen karşı karşıya. Tabi bu durumdan rahatsız olan bazı kimseler var müşriklerin içerisinde. Öğreniyorlar ki Ebu Süfyan ne yapmış? Kervanı kurtarmış ve kendilerine haber gönderiyor. Ey Kureyşliler, ben kervanı kurtardım. Artık savaşmanıza gerek yok, geri dönün. Ama Ebu Cehil savaşma taraftarı ve onu destekleyen de Amr Hadrami'nin kardeşi. Kışkırtıyorlar. Hazır gelmişiz. Biz onlardan daha güçlüyüz, kuvvetliyiz. Gelmişken onları yok edelim diyor. Ama bundan hoşnut olmayanlar da var ama kendilerini ifade etmeye çekiniyorlar. Ama Utbe bin Rebi'a çıkıyor, diyor ki ey Kureyşliler, biz kervan için yola çıkmıştık. Kervan da kurtuldu. Bizim karşımızda olanlar bizim evlatlarımız, bizden olanlar. Bırakalım Araplarla Muhammed savaşsın sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer Araplar kazanırsa biz kazan şey biz kazanmış oluruz, kurtuluruz. Eğer Muhammed kazanırsa o bizdendir, onun şerefi bizim şerefimiz olur diyor. Aslında akıllıca bir ifade, çok net bir ifade ama bazen kaderin önüne geçme şansı da yok. Ebu Cehil hemen çıkıyor, diyor ki ey Utbe diyor, sen karşıda evladın var, ona karşı savaşmak istemediğin için, korktuğun için böyle bir şey söylüyorsun diyor. Ve onları korkaklıkla suçlayarak toplum nezdindeki itibarlarını sarsmaya kalktığı zaman ister istemez o da savaşa girme mecburiyetinde kalıyor. Ama dedik ya, mukadderat, bazı şeyleri değiştirme şansı yok. Çünkü o Ebu Cehil gibi bir adam o savaşta yok olacak çünkü. Allah bunu yazmış. Onların önde gelenlerin hepsi yok olacak. Onlar zelil olacak. Allah bunu yazmış. Onun için onlar savaşa sürükleniyorlar. Ve bir tarafta imtihan oluyor. Çoklukla karşı karşıya kalan azların ne yapacağını göstereceği bir savaş ortada. Yani maddi üstünlüğün karşı tarafta olduğu bir savaş ve teslimiyetin ölçüleceği bir savaş. İşte Allah Celle Celaluhu Müslümanları böyle bir savaşla ölçüyor, böyle bir savaşla onları sınıyor ve bu savaşın sonucunda da Müslümanların kazanımlarının ne olduğunu inşallah bir dahaki dersimizde anlatacağız. Savaşın içeriğini, sonuçlarını ve siyasi olarak ulaştığı noktaları da inşallah bir dahaki dersimizde anlatacağız. Rabbim anlattıklarımızdan istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.